Şöyle bir düşünelim. Her gün yazdığımız, kullandığımız o programlar var ya, mesela Microsoft Word. Nasıl oldu da bu kadar vazgeçilmez oldu? Sanki hep hayatımızdaymış gibi, değil mi? Ama aslında bu bir tesadüf değil. Bu dijital dünyanın kontrolü için verilmiş, kazananın her şeyi aldığı inanılmaz bir savaşın sonucu. Bir anlığına Microsoft Word'süz bir dünya düşünün. Mümkün mü? İşte bugün neden o dünyanın hiç var olmadığını konuşacağız. Çünkü inanın bana bir zamanlar Word'ün zaferi hiç de kesin değildi.
Evet, bildiğiniz bir savaş bu. Hani unutulmuş kahramanların, yerle bir olan imparatorlukların ve her şeyi baştan yazan o tek bir stratejik hamlenin olduğu bir savaş. Gelin bu destansı mücadelenin derinliklerine inelim, bakalım kim nasıl kazanmış, kim neden kaybetmiş.
Her büyük hikaye gibi bu da basit bir fikirle başladı. Hatta bir hayalle. Daktilonun o takırdayan tuşları yerine ışıklı bir ekran kullanma hayaliyle. İşte şimdi o hayali gerçeğe dönüştüren ilk cesur öncüyle tanışma zamanı. İşte karşınızda Electric Pencil. Hikayesi de çok ilginç. Yaratıcısı bir film yapımcısı Michael Schreier. Kendi programının kullanım kılavuzunu daktiloda yazmaktan o kadar bıkmış ki yeter deyip oturmuş ve tarihin ilk kişisel bilgisayar kelime işlemcisini yazmış. İşte devrim böyle bir ihtiyaçtan doğdu. Peki bu program ne kadar tuttu dersiniz? Şöyle düşünün, o zamanlar bugünkü gibi standartlar falan yok. Schreier piyasadaki her farklı bilgisayar için programını sil baştan yazmak zorunda kalmış. Tam 78 farklı versiyon. Bu akıl almaz bir çaba ve işte bu çaba Electric Pencil'ı pazarın ilk hakimi yaptı. Ama işte öncü olmanın da böyle bir zorluğu var. Program o kadar popüler oldu ki pazar bir anda taklitlerle ve korsan yazılımlarla dolup taştı. Schreier bu amansız savaşın bir parçası olmak istemedi ve kenara çekildi. Ama boşalttığı taht çok daha büyük bir imparatorun doğuşuna zemin hazırladı. İşte sahneye şimdi WordStar çıkıyor. Electric Pencil'ın açtığı yoldan gidip üzerine devasa bir imparatorluk inşa ettiler. Ama onların hikayesi hem baş döndürücü bir yükselişin hem de ibretlik bir çöküşün hikayesi. WordStar'ın başarısı gerçekten akıl almaz boyutlardaydı. Öyle ki 80'lerin ortasına geldiğimizde yaratıcısı Micropro dünyanın en büyük yazılım şirketiydi. Düşünün, 70 milyon dolarlık satışları var ve pazarın tek bir hakimi var, o da onlar. Peki zirvedeyken ne yanlış gidebilir ki? Her şey şirketin aldığı tek bir ölümcül kararla başladı. Ürünü ikiye böldüler. Bir yanda herkesin bildiği, sevdiği, alıştığı o orijinal WordStar, diğer yandaysa WordStar 2000 adında eskiyle hiç alakası olmayan, tamamen uyumsuz yepyeni bir program. Bu resmen kendi sadık kullanıcılarına ihanet etmek gibi bir şeydi.
İçeriden gelen bilgilere göre durum tam olarak şöyleymiş. Şirket artık tek bir yumruk gibi değil, aynı çatı altında birbirine rakip iki ayrı firma gibi hareket etmeye başlamış. Satış ekipleri birbiriyle yarışıyor, geliştiriciler farklı kamplara ayrılıyor, WordStar dışarıdaki düşmanları unutmuş, kendi kendini yiyip bitiren bir iç savaşa tutuşmuştu.
WordStar kendi içinde savaşırken bu kaostan yepyeni bir şampiyon doğuyordu. İşte karşınızda WordPerfect. Onlar krallığını kendi elleriyle yıkan WordStar'ın aksine zirveye giden yolu kullanıcılarını dinleyerek, onların isteklerine kulak vererek inşa ettiler.
WordPerfect'in yükselişi böyle anlık bir patlama değildi. Aksine çok sabırlı ve stratejik bir tırmanıştı. Her yeni sürümle birlikte kullanıcıların "ah keşke şu özellik de olsa" dediği ne varsa eklediler. Pazar paylarını yavaş yavaş ama çok sağlam adımlarla arttırdılar. Tıpkı bir maraton koşucusu gibi sabırla zafere koştular.
Peki kullanıcılar WordPerfect'i neden bu kadar çok sevdi? İşte sırrı bu özelliklerde gizliydi. Özellikle otomatik paragraf numaralandırma ve dipnot ekleme gibi şeyler, bunlar o dönem için devrim niteliğindeydi. Hukuk büroları, akademisyenler, kısacası ciddi metinlerle uğraşan herkes için bulunmaz bir nimetti. Rakiplerinden fersah fersah öndeydiler çünkü kullanıcılarına gerçekten kulak veriyorlardı ve bunun meyvelerini de topladılar.
Ve geldikleri nokta inanılmazdı. 90'ların başına geldiğimizde piyasada satılan her 10 kelime işlemciden 6'dan fazlası WordPerfect'ti. Pazarın mutlak hakimi, tartışmasız kralı onlardı. Ama tam da zafer sarhoşluğu yaşarken farkında olmadıkları bir şey vardı. Gölgelerde yepyeni bir rakip sessizce planını yapıyordu. Ve bu rakibin hedefi sadece tahtı almak değil, tüm krallığı fethetmekti.
Ve işte hikayemizin son ve en kilit oyuncusu sahneye çıkıyor. Microsoft. Onların planı bambaşkaydı. Diğerleri en iyi kelime işlemciyi yapmaya çalışırken Microsoft çok daha büyük bir oyun oynuyordu. Onlar program değil, bütün bir ekosistem satmaya hazırlanıyorlardı.
İşte bütün oyunu değiştiren fikir tam olarak buydu. Microsoft, benim kelime işlemcim seninkinden daha iyi kavgasına hiç girmedi. Onun yerine çok daha zekice bir hamle yaptılar. Dediler ki, biz kullanıcıya sadece bir program vermeyeceğiz, ihtiyacı olan her şeyi tek bir paket halinde sunacağız. Bu, tek bir kaleyi kuşatmak yerine bütün ülkeyi fethetme planıydı.
Peki bu dahiyane plan nasıl işledi? Aslında 3 basit adımdan oluşuyordu. 1. Önce Word'ün Windows için kusursuz çalışan bir versiyonunu hazırladılar. 2. Bu Word'ü zaten çok popüler olan diğer iki programları Excel ve PowerPoint ile bir araya getirdiler. Ve 3. Yani en kritik hamle. Bu üç programı Office adıyla tek, entegre ve uygun fiyatlı bir paket olarak sattılar. Bakın, bu sadece bir indirim değildi. Bu programlar birbiriyle konuşuyordu. Excel'de yaptığınız bir grafiği tek tuşla Word'a atmak o zamanlar için sihir gibi bir şeydi. İşte Office paketi efsanesi böyle doğdu.
Ve şimdi final sahnesine geldik. Microsoft'un zaferini perçinleyen, her şeyi değiştiren o son an. Savaşın kaderi tek bir işletim sisteminin çıkışıyla tamamen değişecekti.
Windows 95 bu sadece yeni bir yazılım değildi, oyunun kurallarının yeniden yazılması demekti. Artık saha Microsoft'undu, kuralları da onlar koyuyordu. Bu, rakiplerin asla sahip olamayacağı inanılmaz bir saha avantajıydı.
WordPerfect'in sonunu getiren hamle de tam olarak burada yaşandı. Bakın Microsoft, Windows 95'te mükemmel çalışan Office 95'i aynı gün piyasaya sürdü. Peki WordPerfect ne yaptı? Tam 9 ay gecikti. 9 ay! Teknoloji dünyasında bu bir asır demek. Onlar nihayet Windows 95 için kendi programlarını çıkardıklarında Microsoft çoktan bir sonraki versiyonu hazırlamaya başlamıştı bile. Oyun bitmişti.
Sonuç gerçekten şok edici. Sadece 5 yıl içinde bir zamanlar pazarın yarısından fazlasını elinde tutan şampiyon WordPerfect adeta buharlaştı. Yerini alan Microsoft Word ise pazarın neredeyse tamamına, %95'ine hükmetti. Bu teknoloji tarihinin gördüğü en hızlı, en kesin ve belki de en acımasız zaferlerden biriydi.
Ve işte son durum. 2000 yılına geldiğimizde manzara netti. Her 100 bilgisayarın 95'inde Microsoft Word çalışıyordu, savaş bitmişti ve tahtın artık tek bir sahibi vardı.
Bu hikayeden çıkarılacak en büyük ders belki de şu, en iyi ürün her zaman kazanmaz. Bazen, hatta çoğu zaman en iyi strateji kazanır. Microsoft tek bir program satmadı. Bütün bir ekosistem, bir alışkanlık sattı ve karşılığında bütün pazarı aldı. Peki şimdi durup kendimize sormamız gereken o asıl soru geliyor. Bir şirketin bu kadar mutlak bir zafer kazandığı, tek bir oyuncunun sahneye bu kadar hakim olduğu bir dünyada barışın gerçek bedeli ne olur? Rekabetin yok olmasının faturasını kim öder? Cevabı belki de şu an bu satırları okuduğunuz veya yazdığınız ekranın tam da kendisidir.